Merhaba, merhaba, hoş geldin. Evet, evet, ben dermatolog. Evet, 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 böyle geç bakayım. Hele bir geç. Şimdi seni randevu var mıydı? Randevu vardı. İyi, hele bir bakayım randevuya. Bir dakika. Hele sen bir adı söyle. Tamam, bir dakika. Ya bir dakika. Bir dakika. Sen ne kadar heyecanlı bir hastamışsın ya. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sen dermatoloğa mı geldi, psikiyatriste mi geldi anlamadım. Adı nedir senin? He? Soy ismi nedir? Ev adresi söyle bir. Evet. He, söyle. Bir de e-maili söyle. La e-mail işte ya, ayna. Tamamdır. Şimdi sen söyle bakın bir şikayet. Ya bir dakika ya. Oo, senden işimiz var ha. Şimdi randevu mandevu iptal ederim, kalkar giderim buradan ha. Bu nedir ya? Şimdi sen bir derdi söyle. Ne şikayeti var senin? Kafayda kaşıntı var. Pul pul dökülmeler oluyor. E başka? He, aynadım. Tamam. Tamam, bakarız şimdi, bakarız. Ya tamam, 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 ben şimdi hepsine bakacağım, merak etme. Hele ilk önce bir saçın diplerine bir bakak, hele bakalım nasılmış bu. He. He, şimdi bakıyorum ben buradan. Sen hangi şampuandan kullanıyorsun? Sabun mu kullanıyorsun? Başka? Zeytinyağlı sabun. Ne zamandan beri? He. Daha önce ne kullanıyordun? Evet, saçlarda böyle bir pul pul dökülmeler görüyorum. Alt deride bir. Evet, evet. Derinin altında şimdi rahat rahat görüyor. Peki şimdi sen ne zeytinyağlı sabun kullanıyorsan, şey yumuşatıcı, conditioner dedikleri. Ben söyleyeyim sen ayna işte o. Ondan kullanıyorsan mı? Yok.
Aynadım, aynadım mı? Peki saçları nasıl, hangi derecede sudan yıkıysan? Çok sıcak mı, çok soğuk mu, ılık mı? Yok, çok soğuk da olmaz, çok sıcak da olmaz, ılık, çok sıcak da olmaz. He, he. Bu ikisine dikkat edeceksin. Şimdi biz bunun bir bakımını yapacak. İyicene bir altın üstüne getirecek. Dediğim, he, göreyim ben. Hay ho, hay ho. İşimizi de öğret bize. Sen ben o tarafa geçeyim, sen bu tarafa geç. İki defadır bu konuda ikaz edeyim sen ha. E olmuyor. Ya zaten sabahtan beri biz cinkifir oluyor. Hasta biri gidiyor, biri gelip, bir türlüsü gelip gidiyor. Caiz böyle ya. Ya sağ olasın. Tamam, tamam. Şimdi bir evet. Göreyim. Peki ne zamandan beri oldu bu? He. Tamam. Tamam, dur hele ben bunları bir kaydedim şimdi. Tamam, bunları bir kaydedik. Şimdi bu şeye bir bakalım hele bir büyüteçten. Alnının ortasına böyle bir bakalım. Saç dökülmesi başladı mı? Yani saç dökülmesi şöyle söyleyeyim size. Günde ortalama bir insanın saçı 50-100 tel dökülür. Normaldir. Yani böyle bir örnek vereyim size. Sabah kalktığında yastığıyla saç var mı? Yok mu? O zaman saçı dökülmüyor. Tamam. Sülaleyizde kel var mı? He. Peki böyle deri hastalığı olan var mı hiç? Anayda, babayda, emmide, dayzayda yok mu? He, tamam. Şimdi bir kere şampuan kullanmayacaksın. Zaten kullanmamışsın. O iyi bir tespit yapmışsın. Şampuanların içinde kimyasal var. Kimyasal olan saçıya hiçbir şey vurmuyorsan.
Lo şampuan vurmuşsan, lo conditioner vurmuşsan, lo saç spreyi vurmuşsan, lo wax mıdır, jöle midir, hiçbir şey vurmuşsan. Saçı doğal bırakacaksan. Şimdi ben burada bir iki solüsyon doğrulayacağım içine. He, içine bir iki solüsyon dolgulayacağım. Böyle içine yedireceğim ben onu. Burada benim kullandığım ürünler var. He, bunlardan. Bir de bu özel, bu İngiltere'den gelmiş. He, bu da özel bir solüsyonumuz. Şimdi ben bunları kullanacağım. Üstüne. Tamam mı? Yani ben bir bu tarafa geçeyim, bu solüsyonu ilk önce bir dökeyim kafayla aşağı. Nasıl ağay? Ya tamam, hele bir dakika, ben senin bir işleri bir halledeyim buradan. Bir dakika ya, caiz mi ya? Ya bu saçın arkasına adam bakmıyor ya. Ya eli ayağı öpüm ya. Ya bizi bir rahat bırak ya. Allah Allah. Ya biz bir dakika ya, bir sabit dur ya. Ya sabit dur. Ya sabır ya Allah. Ya bizi asker etti ya. Ya bak bir konuda anlaşak. Bir konuda anlaşak lütfen. Ben burada senin sağlığıyla ilgileneyim. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Caiz böyle ya. Hele bak ya. Bir de burada nelerle uğraşıyor. Ayna diyem. Git o zaman özel hastahaneye. Devlette ne işi var? Git özel hastahaneye git kardeşim.
Ya günde 500 tane hastaya bakıyoruz ya. Ya el insan ya, biz de insanık. Biz de insanık yani. Bizim de duygularımız var. Bizim de bir insani duygularımız var. Biz de gülerek, ağlayarak, sinirlenerek. Moralimiz bozulur, moralimiz düzelir. Bize de anlayış gösterin ya. Tamam neyse biz işimize dönelim ya. Evet. Tamam. Evet, köpükten bir sıkak. Evet, köpük iyi gelecek şimdi ona. Ha böyle biraz ayağa kalkım ki saçıya sürdüm. Bu köpük iyi gelecek he. He. Merak etme. Ya merak etme sen. Aa. Şimdi bu köpük biraz üzerinde kalsın. Biraz emsin. O deri emsin o köpüğü böyle. Şimdi bak bir konuda aynaşak. Bir devamlı muayeneye gelecekse ben düz adamım. Ben çok düz adamım. Onun için birbirimizden iyi aynaşak. Bu bir kere olmayacak. Buna her 15 günde bir gelmek lazım. Vereceğim solüsyonları iyi kullanmak lazım. Ya aynaştık mı? He. Sonra ayna diyem, ayna diyem, ayna diyem, ha söyleyeyim, ha söyleyeyim. Evet. Evet. Saçın bir arkasına da bakın ben. Bir dakika. Evet, köpük, köpük, evet, evet. İyice neymiş, iyice neymiş. İyi olmuş, iyi olmuş.
Evet. Şimdi ilk önce o solüsyonu yaptık. Bu köpüğü de üzerine vurduk. Şimdi o yine iyi emecek. Şimdi size yazacağımız solüsyonu da bunu da buraya hemen kaydedim ki hemşireler size şey yapsın. Solüsyonu da gece yatmadan önce kullanacaksın. Tamam mı? Dediğim kimin ha? Kimyasal hiçbir şey saçıya vurmayacaksan. Sen bilirsen. İyileşmek istiyorsansa dinlersen. İyileşmek istemiyorsansa bildiği okursun. Tamam. Şimdi aynı değil mi? Akşamları ben şimdi buraya yazdım. He, şimdi reçeteyi alırsan. Tamam. Dediğim gibi akşamları yatmadan önce o solüsyonu kullanacaksan. 15 gün sonra tekrar geleceksen. Deriyi bir daha inceleyeceğe bakacak. İnşallah 15 gün sonra iyileştiğini sen de göreceksin. O zaman gelir teşekkür edersen. Yok, Allah'a emanet ol. Başım üstüne, başım üstüne, babaya rahmet. Babaya rahmet, hadi. Eyvallah, görüşürüz. Sağ olasın, sağ olasın. Eyvallah.